2024 YKS tayfa. Bu dönemde tamamen TYT'ye gömülüp AYT'ye yüzünüzü dönmüyorsanız hata yapıyorsunuz. Bakın, ısınma turlarının bittiği, çalışmalarınızın yoğunlaştığı bir döneme giriyorsunuz. Ve bu Ekim ayında TYT'yi ben bitireyim, hatta bir olmadı birkaç tur daha atayım, öyle AYT'ye geçeyim derseniz hata yaparsınız. Peki hocam, burada yapmam gereken hamle ne? Bakın, örneğin matematik. TYT matematiğin cebirsel kısmını bitirmişseniz, bitirmeye yakınsanız burada AYT matematiğe başlayabilirsiniz. Elbette tam belki bir yoğunlaşma olmayacak ama en azından küçük küçük adımlarla da olsa AYT'ye başlayıp getirebilirsiniz geriden. Bu örneği matematik üzerinden verdim ama siz diğer derslerle ilgili de bağlantı kurabilirsiniz. Bakın, bunu yaptığınız takdirde YKS'nin temel taşı olan AYT